Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Firmalarımız, yönetim kurulu üyelerimiz, ekosistemimizin tüm paydaşlarına ben tekrar teşekkür ediyorum. Bugün burada olduğunuz, üçüncüsünü düzenlediğimiz teşvik ödüllerimizde bizi yalnız bırakmadığınız için. Biz firmalarımızın sadece büyümediğini, aynı zamanda daha fazla bilgi ürettiğini ve bu ürettikleri bilgileri de ekonomik değere dönüştürdüklerini görüyoruz ki bizi en çok mutlu eden kısımlardan birisi bu oluyor. Bu törenle, bu etkinlikle amacımız bu alanda daha fazla firma faaliyetini desteklemek ve başarılarınızın sadece bizim nezdimizde değil, kendi içinizde de görünür olmasını ve yaygınlaşabilir olmasını sağlamaktır. Katılımınız, katkılarınız, destekleriniz, bugün burada bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum.
Bu teknoparkımız bizim için çok değerli, çok kıymetli. Sizlerin sayesinde, sizlerin yaptığı buradaki güzel çalışmalar da bizim için çok övünç verici, kıvanç verici. Sizinle gurur duyuyoruz biz.
Ben de ödül alan, ödüle layık görülen tüm firmalarımıza Ostim Teknopark'ı tercih ettiğiniz için, burada Ar-Ge faaliyetinde bulunduğunuz için, emek verdiğiniz için, burada istihdam yarattığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum.
Elinizdeki ödüller tasarımından üretimine kadar Ostim Teknopark ekibi tarafından gerçekleştirildi. Tasarımını arkadaşlarımız yaptı. Ahşabı, metali, bütün her şeyi Prota Teknoloji Üretim Atölyesi ekibimiz tarafından gerçekleştirildi. Gerçekten el emeği, göz nuru, plaketlerinizi odalarınızın, ofislerinizin en güzel yerinde olmasını diliyorum.
Tekrar bu akşam için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Firmalarımızı tekrar tebrik ediyorum.